Evet kıymetli misafirlerimiz, iki bin yirmi üç yılı altı yüz altmış ikinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşleri Türkiye Cumhuriyeti Baş Pehlivanı Antalya Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nden Yusuf Can Zeybek olmuştur. Yine ikinci Antalya Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nden İsmail Balaban. Her iki pehlivanımızı da coşkuyla alkışlıyoruz.
Olsun. Buradan Sayın bize her zaman abilik babalık yapan, Allah her zaman yanımızda olan, arkamızda olan Sayın Başkanım Muhittin Böceğe sonsuz kere şeker, teşekkür ediyorum. Allah onlar razı olsun. Yani her zaman arkamızda ve burada her zaman arkamda, maddi olsun, manevi olsun. Beni psikolojikmen her zaman destekliyor. Allah razı olsun Veli abi, çok teşekkür ediyorum abi. Gül ablam olsun, hepsine çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim. Sen yaptın, sen başardın.
Ve ustalarım, koordinatörümüz Sayın Hasan Aydın ustamıza ve bize her zaman şunu söylüyor: maçınızı yapın.
Sen başardın.
Burada lütfen seyircilere sesleniyorum. Biz her zaman maçımızı yapıyoruz. Sonuna kadar maçımızı yapıyoruz. Ustam her zaman kim iyiyse o devam etsin diyor Hasan Aydın ustamız. Allah ondan da razı olsun. Ufuk hocam olsun. Ercan abi usta, ustam Ercan Demir olsun. Ve her zaman ustam ve kardeşim nerede? Batu!
Batu, Batu neredesin? Gel. Mimar gel.
Kardeşim. Bunda her zaman beraberdik. E inşallah her zaman da beraber gideceğiz. Ve her zaman buraya geldiğimde hep inanarak geldim. Bu kemer alacağım dedim ve Edirne Caddesi'nde yürüyeceğim dedim. Her zaman bunu şey yaptım ve aldım da Allah'a bin kere şükürler olsun. Bu duyguyu bana yaşattı. Çok burada bütün seyircilerime çok teşekkür ediyorum. Bizi kameralar başında izleyen seyircilerimize hepsine çok teşekkür ediyorum. Abi seyircilerimizin hepsine Allah razı olsun. Onlar varsa biz varız. Ama lütfen bazen geliyorlar, fotoğraf çekinelim diyorlar. Lütfen biz maç esnasında biraz e, konsantre oluyoruz, biraz gergin oluyoruz. Lütfen bizleri anlayışlı karşılayın. Biz e, yani özür diliyorum, yani eğer bir hata yaptıysam hepsinden özür diliyorum. Ama lütfen bizleri anlayışlı karşılasınlar. Onlar varsa bizler varız. Her zaman buradan eşime, bana her zaman inandı. Eşime çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun eşimden.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Annemden. Bir dakika, bir dakika bir. Bir dakika ya lütfen.
Eşini de alalım. Bir duygularınızı alalım.
Aileme, anneme, babama çok teşekkür ederim.
Mutluyum. Bir senedir bunun için çalışıyordu.
Buradan kendilere ve anneme armağan ediyorum. Allah ondan razı olsun. Beni bu yaşıma kadar büyüttü. Allah bin bir kere razı olsun hepsinden.
Çok mutluyum.
Şimdi baş pehlivan oldu.
Onunla her zaman gurur duydum.
Çok şükür.
Daha çok duyuyorum.
Allah razı olsun hepsinden.
İnşallah Allah ona ebedi kemeri almayı nasip etsin.
Teşekkür ederim. İnşallah ebedi kemer alırım.
Onunla gurur duyuyorum.
Allah razı olsun herkesten.
Söyleyecek başka bir şey yok. Çok mutluyum.
Buradan bütün kemer, bütün kameramanlara hepsine çok teşekkür ediyorum. Burada üç gündür güreş çekiyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Buradan Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne sonsuz teşekkür ediyorum. Çıraklardan, ustalardan hepsine Allah razı olsun. Hepsi her zaman arkamızda oldular. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Bütün seyircilere.
Hadi hadi hadi. Ya Allah!
Başkan yanına, başkan yanına.
Baş, şey, baş pehlivanı bir çekelim ya. Bir dakika.
Bir yere gideceğiz.